Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size yeni bir konudan bahsedeceğim. Son dönemde gündem olan bir konu, hatta bir iki günlük bir konu. Tamamlayıcı emeklilik sisteminden bahsedeceğim. Aslında tamamlayıcı emeklilik sistemi hayatımıza 1 Ocak 2017'de girdi. 1 Ocak 2017'den itibaren kademeli olarak şirketler bu sisteme geçiş yaptı. 45 yaşın altında olan yeni işbaşı yapılan herkesten maaşının %3 oranında, brüt kazancının %3 oranında kesinti yapılarak bir fona aktarılıyor arkadaşlar. Zorunlu bireysel emeklilik sistemi deniyor buna da. Eğer kişiler isterse 2 ay içerisinde bu sistemden çıkabiliyor. Yani daha doğrusu şöyle, kişi isterse istediği zaman sistemden çıkabiliyor. Ama eğer maaşından kesilen o kesintiden herhangi bir kesinti olmadan aynı tutarı geri almak isterse 2 ay içerisinde bankasını arayıp, yani zorunlu bireysel emeklilik sisteminde hangi bankaya yatırılıyorsa bu tutar, o bankayı arayıp ben bu fondan çıkmak istiyorum, bireysel emeklilik sisteminden çıkmak istiyorum dediği takdirde 1-2-3 gün içerisinde kişiden kesilen tutar tekrardan kendisine banka hesabına yatırılıyor. Dediğim gibi bunda her zaman çıkabilirsiniz. Yani maaşınızdan kesinti yapıldı, yapıldı, yapıldı. Siz 10 ay sonra çıkmak istiyorsunuz. 10 ay sonra da yine çıkabilirsiniz ama 2 aydan sonra çıkışlarda belli bir fon kesintisi yapılıyor banka tarafından. Eğer bu fon kesintisi yapılması istemiyorsa kişi 2 ay içerisinde sistemden çıkabiliyor. Çıktığı durumda herhangi bir kesinti olmuyor ama 2 aydan sonraki sistemde çıkmak isterse eğer belli bir fon kesintisi yapılıyor banka tarafından. Geri kalan tutar kişinin tekrardan banka hesabına yatırılıyor. Şimdi bu sistem nasıl işliyor arkadaşlar? Biraz daha detayına inelim. Şimdi personel işe girdi. İşbaşı yaptığı tarihten itibaren eğer yaşı 45 yaşın altındaysa onun aylık olarak kazanmış olduğu brüt kazançlar toplamından %3'lük bir kesinti yapılıyor en az. Kesinti yapılan bu %3'lük kısım anlaşmalı olan, yani zorunlu bireysel emeklilik sistemiyle şirketin anlaşması olan banka hesabına bu %3'lük kısım yatırılıyor. %3'lük kısım yatırıldıktan sonra eğer çalışan ben bu sistemden çıkmak istiyorum derse 2 ay içerisinde bu isteğini dile getirirse, bankayı arayıp söylerse herhangi bir kesinti yapılmadan personelden yapılan kesinti tekrardan hiçbir şekilde kaybolmadan kişiye tekrardan yatırılıyor. Eğer personel 2 aydan sonra çıkma kararı verirse, 6. ayda, 7. ayda, 2. yılında çıkma kararı verirse yine parasını alabiliyor. Ama bu sefer de banka tarafından yapılan bir fon kesintisi var arkadaşlar. Yasal bir fon kesintisi. O fon kesintisi yapıldıktan sonra çalışana yine parası iade ediliyor. Yani arada sadece biraz bir kesinti yapılıyor 2 aydan sonraki kısımlarda. Yoksa her zaman kişi bu sistemden çıkmakta özgür. Peki neden bu konu şimdi gündeme geldi? Onu da söyleyelim. Onu söylemeden şunu da aktarayım arkadaşlar. Sizin yapılmış olan, yani sizden kesilen maaşınızdan, brüt maaşınızdan kesilen %3'lük kısma devlet de sizden kesilen kısmın %25'i kadar sizin fon kesintinize ekleme yapıyor. Yani sizden 100 lira kesildiyse o ay için Örnek veriyorum. İşte bunun %25'i ne yapıyor? İşte 25 lira yapıyor. 25 lira da devlet tarafından her ay size katkı olarak veriliyor. Peki sistem böyleyken neden bugün bu gündeme geldi? Biraz da bundan bahsedelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, zaten bu sisteme 2017 Ocak ayından itibaren geçtiğimizi az önce söylemiştim. Bu sistem şu anda tekrardan gündeme gelmesinin en büyük sebebi kıdem tazminatının da bu sistemin içerine sokulup ve bireysel emeklilik sistemi ile kıdem tazminatı fonunu birleştirip tamamlayıcı emeklilik sisteminin tekrardan gündeme getirilmesinin konusu kıdem tazminatları bundan sonra fon sistemine aktarılsın mantığıdır. Özetle sevgili arkadaşlar, burada yapılmak istenen kıdem tazminatıyla bireysel emeklilik sistemini birleştirip yeni bir sistem ortaya çıkarmak. Bunun adına da şu anda tamamlayıcı emeklilik sistemi dediler. Şimdi değerli arkadaşlar, bu sistem yararlı mı zararlı mı buna siz karar verin. Ben bu sistemin getirmiş olduğu avantajları dezavantajları değil de size daha çok bu sistem ne getiriyor bunu aktaracağım. Bunlar avantajlı mı dezavantajlı mı bunun kararını size bırakacağım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şu anki dönemde kıdem tazminatı için çalışandan herhangi bir kesinti yapılmıyor. Yani çalışan çalışıyor. Eğer işveren tarafından ya da kişinin emeklilik nedeniyle çıkışında ya da sağlık nedeniyle çıkışı durumunda kişinin o süre boyunca, çalışmış olduğu süre boyunca ne kadar süre çalıştıysa o kadar yıllık kıdem tazminatı işveren tarafından çalışana ödeniyordu. İşte örnek veriyorum, siz bir iş yerinde 10 yıldır çalıştıysanız biliyorsunuz bir yıl için bir giydirilmiş ücret, yani brüt maaşınız üzerine eğer sosyal haklarınız varsa bunlar birleştirilip eğer o yılki kıdem tazminat tavanını geçmiyorsanız size o kadar ücret yıllık olarak veriliyor. Yani örnek veriyorum, maaşınızın brütü 4000 lira, siz bir yıl çalıştınız, kıdem tazminatı alacakken 4000 lira para alırsınız. Bundan da binde 7,59 gibi küçük bir kesinti yapılır. Damga vergisi kesintisi yapılır. Geri kalan size kıdem tazminatı net ücret olarak ödenir. Eğer siz o iş yerinde 10 yıldır çalıştıysanız 10 brüt ücret alırsınız. Yine binde 7,59 damga vergisi kesintisi yapılır. Geri kalan tutar size kıdem tazminatı olarak verilir. Şu anki sistemde, yani 4850 sayılı İş Kanunu'nun şu anki bulunduğu sistemde arkadaşlar, işveren kıdem tazminatını üstlenip çalışana ödeme yapıyor. Yani çalışanın maaşından herhangi bir kesinti yapılıp işverene eklenip ondan sonra çalışana bir ödeme yapılması söz konusu değil. Direkt kıdem tazminatı işverenin aslında cebinden çıkan bir tutar bu sistemde. Bu da aylık olarak işverenin yani kişinin maaşını oranlarsak eğer, işveren kişinin maaşını oranla aylık olarak %8.33 tutarında her ay çalışanın kıdem tazminatı alacakmış gibi aslında para ayırması demek. Şu anki sistemde böyle. Peki yeni gelecek olan sistem ne getirecek? Yeni gelecek olan sistem arkadaşlar, şimdi ne demiştik? %3 kişinin kendisinden kesilecek. İşverenin de normalde bir önceki sistemde, yani şu anki hali hazırda kullanılan sistemde ortalama kişinin maaşına göre %8.33 her ay kıdem tazminatı verecekmiş gibi ayırması anlamına geliyordu. Artık bu %8.33'lük kısım %4'e düşecek. Yani işveren her ay %8.33'lük bir para ayıracakken çalışanı için artık %4'lük bir para ayıracak.
İşveren %4'lük ayırdıktan sonra çalışanın da zaten maaşının %3'ü kadar bir kesinti yapılacaktı. %7 oldu. İşte geri kalan %1'lik kısmı da, küsuratlı kısmı da devlet karşılayacak arkadaşlar. Yani totalde yine %8 küsürlere ulaşırken ama daha önce bu %8.33 direkt işverenin cebinden çıkıyorken yine %8.33'e ulaşılacak ama bunun %4'ü işveren tarafından, %3'ü çalışan tarafından, %1 küsürü de devlet tarafından karşılanacak. Yani şu anki sistemde çalışanın cebinden kıdem tazminatı için bir para ayrılmıyorken bundan sonraki sistemde eğer bu yeni sistem gelirse çalışandan %3, işverenden %4, devletten de yaklaşık %1 küsürün oranında bir kesinti yapılacak. Bu düşünülen tamamlayıcı emeklilik sisteminde arkadaşlar bir konu daha var. O konuyu da buradan aktarayım size. Birazdan bir örnek vereceğim. Bu iki konu o örnekle daha net anlaşılacaktır ama buradan bu konuyu aktarmadan örneğe geçmek istemiyorum. Şimdi şu anki durumda, yani hali hazırda kıdem tazminatı hak etme durumunda arkadaşlar, eğer işveren sizi işten çıkarıyorsa ya da sağlık sebebiyle işten çıkarılıyorsanız, siz kendiniz de işten çıkarılmak isteniyorsanız eğer, sağlık durumunda gerekli belgeleri yerine getirdiyseniz eğer, ibraz ettiyseniz eğer, işveren sizi işten çıkarması durumunda kıdem tazminatını çok yakın bir sürede direkt nakit olarak banka hesabınıza alabiliyordunuz. Yeni sistemde böyle olmayacak arkadaşlar. Yeni sistemde siz kıdem tazminatını hak edebilecek gibi işten çıksanız bile kıdem tazminatını hemen alamayacaksınız. 60 yaşına kadar beklemeniz gerekiyor. Yani siz işten 45 yaşında ayrıldınız. 15 yıl kadar daha o kıdem tazminatınızı almayı beklemeniz gerekiyor. Şimdi 60 yaşına geldiniz ama 60 yaşına geldiniz diye de mesela 45 yaşından 15 yıl daha beklediniz. 60 yaşına geldiniz. İçeride 50 bin lira, 60 bin lira birikmiş kıdem tazminatınız var. Bunu da hemen alamayacaksınız 60 yaşına gelseniz bile. Sadece içeride bulunan paranın %25'ini alacaksınız. İşte örnek veriyorum, içeride 100 bin lira paranız biriktiyse eğer 60 yaşına geldiğinizde bunun 25 bin lirasını alacaksınız. Geri kalan 75 bin lirasını sizin emekli maaşınıza aylık olarak belli bir paylara bölüp bunu ilave olarak size maaşınıza bir ödeme yapılacak. Yani toplu olarak parayı alamayacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi örneği aktaracak olursak şu anki sistem ve yeni sisteme göre iki örnek aktaracağım size. Örneklerin ikisi de aynı, sadece sistemsel farklılıkları göstermek adına bu örneği aktarıyorum. Şimdi şu anki sistemde 30 yaşında asgari ücretle işe girmiş olan bir kişi 15 yıl çalıştıktan sonra kıdem tazminatı alabilecek durumda işten çıktığında 15 yıllık kıdem tazminatı damga vergisi düşüldükten sonra 43.810 lira para yapıyor. Bu tutar için kendisinden hiçbir kesinti yapılmadı şu ana kadar. İşveren ödeme yapıyor sadece arkadaşlar bu 43.810 lirayı. Ve en önemlisi bu tutarı kişi işten çıktıktan hemen hemen alabiliyor. Yani bir ayda geçse, işte ayın sonunda da olsa hemen alabiliyor bunu arkadaşlar. Peki yeni sistemde ne getirecek? Onu aynı örnekle aktaralım. Yine aynı örnekle gidersek 30 yaşında asgari ücretle işe girmiş bir kişi 15 yıl çalıştıktan sonra kıdem alabilecek durumda işten çıktığında 43.810 lira kıdem tazminatını hak ediyor. Ama bu tutarın 15.890 lirası zaten kişinin kendi maaşından kesildi. Niye kesildi? Çünkü aylık brüt tutarının %3'ü zaten kesinti yapılacaktı. Bunu söylemiştik. İşte o %3'lük birikim 15 yılın sonucunda 15.890 lira yapıyor. Kendi maaşından kesilerek bu biriktiriliyor. Geriye kalan 27.920 liralık kısmı ise arkadaşlar işveren ve devletin ortak birikimi sonucunda ulaşılıyor. Yani kişi yine 43.810 lira para alıyor. Ama bu 43.810 liranın 15.890 lirası zaten kendi parası. Çünkü her ay biriktirdi bunu maaşından %3 kesilerek. Geriye kalan 43.810 liradan 15.890 liraya düştüğümüzde geriye kalan 27.920 lirasını da işveren ve devlet, işte işverenden %4, devletten %1 küsür kesiliyordu. Toplamda %8.33'e yaklaşıyorlardı. Yani yine aslında bu 43.810 lira kişinin maaşının %8.33'üne tekabül ediyor ama burada %8.33'ü bir önceki sistemde, yani şu anki hali hazırdaki sistemde direkt işverenden çıkıyorken şu an %8.33'ün %3'ü kişinin kendisinden, %4'ü işverenden, %1.33'ü de yaklaşık devletin vermiş olduğu katkıyla birikiyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar önemli bir detay var. Şimdi bu kişi 30 yaşında işe girdi, 15 yıl çalıştı, 45 yaşında işten ayrılmış oldu. İçerideki parayı alabilmesi için 60 yaşına kadar bekliyor olması lazım. Yani bir 15 yıl daha beklemesi lazım. 15 yıl bekledikten sonra yaşı 60'a geldiğinde bu içerideki 43.810 lira parayı da hemen alamıyor. Bu 43.810 lira paranın %20'sini alıyor. Yani 10.952 lira gibi bir para alacak. Yani kişiden kesilen 15.890 lirayken kişi 60 yaşına geldiğinde kendi maaşından kesilen %3'lük oranı bile alamıyor. Daha altında bir tutar alıyor. Çünkü kendisinden 15.890 lira kesilmişken devlet ona 60 yaşında içeride birikmiş olan paranın %25'ini verebiliyor ancak en fazla. O da 10.952 lira yapıyor. Yani toplamda sizden para kesiliyor, işverenden para kesiliyor, devlet katkı sağlıyor. Siz 60 yaşına gelene kadar bu parayı alamıyorsunuz. 60 yaşına gelseniz bile sizden kesilen %3'lük kısmı bile alamıyorsunuz. Daha altında bir tutar alıyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar, örnekten de anlaşılacağı üzere şu anki sistemde çalışanın cebinden hiçbir şekilde para çıkmıyorken kıdem tazminatını ve hemen alabiliyorken yeni geçilmesi gereken sistemde, yani geçirilmesi gerektiği düşünülen sistemde ise hem çalışanın cebinden para çıkacak, hem işverenin cebinden para çıkacak, hem devlet katkı yapacak ve çalışan emekli olduğunda içeride birikmiş olan kıdem tazminatını hemen hak edemeyecek. 60 yaşına kadar beklemek zorunda. 60 yaşında geldiğinde de sadece içerideki paranın %25'ini alabilecek. Geri kalanını ise emekli maaşına bölüp o şekilde, yani emekli maaşının üzerine ilave bir tutar olarak bunu alabilecek. Şimdi bu durumda zararlı mı karlı mı noktasında gelecek olursak eğer, yani yorumlamak gerekirse eğer, aslında kıdem tazminatı fona geçirilmeli. Bunu destekliyorum. Yani kıdem tazminatı fonda olmalı ama burada kişi işten çıkarıldığında bu parasını hemen alabiliyor olması lazım. Yani burada aslında biraz da kişinin parasının garanti altına alınmasının yanında Olası durumlarda bu paranın kullanılması da söz konusu gibi geliyor bana. Yani kişi emekli olduğunda evet hemen kıdem tazminatı fonuna başvurup, bireysel emeklilik sistemine başvurup ev alması gerekiyorsa ya da ne bileyim bunu kendi ihtiyaçları için de harcayabilir. Çünkü o kişi o kadar yıl boyunca çalışmış. Aslında arkadaşlar kıdem tazminatı kişinin yıpranma hakkı demektir. Yani yıpranma payı demektir. O kişi orada yıllarca çalıştığı için, o kişi bu kadar yıprandığı için bunun karşılığında belli bir para alıyor. Bu parayla da işte gidip birçok ihtiyacını görebiliyor. Borcunu kapatabiliyor, evini alabiliyor ya da arabasını alabiliyor ya da çocuğunu evlendirebiliyor. Bu gibi durumlar göz önüne alındığında aslında kıdem tazminatı fonunun kurulması mantıklı geliyor bana. Ama tabii bunun sonucunda işte 60 yaşına kadar bekletilmesi, 60 yaşından sonra belli bir oranın maaşına yansıtılması, 60 yaşında sadece %25 paranın alınıyor olması, bu biraz belki can sıkıcı olabilir. Yani önümüzdeki dönemlerde göreceğiz bu fona geçilecek mi geçilmeyecek mi? Yani Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açıklandı, bu sisteme geçilecek dendi ama yani bunlar enine boyuna düşünüldü mü düşünülmedi mi gerçekten bilmiyorum. Ya bundan bir yıl önce de bu konu gündeme geldiğinde bununla ilgili de bir video çekmiştim, yayınlamıştım. İşte kıdem tazminatı fona mı devredilecek diye. Şu anki durumda devredilecekmiş gibi duruyor ama umarım en azından çalışanların lehine olan bir sonuçlanır. Öyle bir sonuç elde edilir. İleride göreceğiz arkadaşlar. Bunu hep birlikte yakından takip edip buradan ben size bu konuları detaylı olarak aktarmaya devam edeceğim. Ben Gökhan Cura. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.